Herkese merhaba arkadaşlar, ben tabii beraber ee, bir nasıl yapılır videosunda daha beraberiz. Hmm. Alt alayım, Camtasia ile çekiyorum. Ne videosundayım? Ee, nasıl e, Logitech G üç yüz ve G üç yüz S mouse'larına e, makro ve switch makro kurulur. Bunu öğreteceğim. Bunun için bir uygulama lazım. Adı Logitech Gaming Software. Kaçtır anlatıyordum. E, nedense action çekmiyordu. Üçüncü oluyor bu. Neyse. Bunu ilk indirdiğinizde bu size burada gelecek. Siz bunu otomatik oyun algılamaya getiriyorsunuz. Buraya basıyorsunuz. Heh. E, bende var ama göstereceğim yine. Burası e, makro olmadan önce ileriydi. İleri tuşu olacak burada sizde. Buraya komutlar diyorsunuz. Yeni komut oluşturacağız çünkü. Çoklu tuş. Buraya da makro yazacağız. Makro. Hı. Tuş vuruşları var burada. Sağ tuş, fare olarak ekle, sol düğme ve tıkla. Bu kadar basit yani. Bu geçiş yap deyin çünkü mesela bunu sadece hackerlara karşı kullanın bu arada makroyu. Çünkü geçiş yap derseniz bir kere basmanız yeterli oluyor. Basılı tut derseniz full basılı tutacaksınız. Bu sefer size zorluk olur. Bu arada on beşte tutun, yirmi beş çok yavaş, sıfırda çok hızlı olur böyle, hemen kılıcınız kırılır. İdeali on beştir. Sonra buradan O'yu silip bir daha O yazıyorsunuz ve tamam diyorsunuz. Burada ileri tuşu olacak işte, atamasını kaldır deyip bunu buraya sürüklüyorsunuz makroyu. Makro bu kadar kolaydı yani. Bir dakika olmuş bile. Satayım. Şunu ha. Hemen Olta ve F N S makrosuna geçelim. Switch makroya. Buradan da mod seçebiliyorsunuz renkleri. Ben bu renklerde yani hoşuma gidiyor açıkçası. Hani beyaz da güzel. Ben şu an turkuaz kullanacağım. Komutlar diyorsunuz gene. Olta makrosu için önce. Çok tuş. Ben olta makrosu yazıyorum. Olta makrosu. Hı. Buraya geliyorsunuz. Hı. Kayda başla diyorsunuz. Ben mesela oltam ikide, sizin üçte ise üçe basıyorsunuz. Buraya bir dakika. Kayda başla diyorsunuz. Hop ikiye basıyorsunuz. Sonra hop bire basıyorsunuz. Kılıca geri dönmesi için. Kaydı durduruyoruz.
Buraya geliyoruz. Sonra ne diyorduk? Fare olayı ekle. Ben sağ düğmede kullanıyorum. Sağ düğme. Hı, tıkla. Bu böyle olacak. Sonra bu oltu ay gecikme ekle diyoruz. Bu beş yüz yani beş saniye gibi bir şey. Yani yani daha geç gelir ortanız, oltanız. Bunun için bunu üç yüz yapıyorsunuz. Bu iyidir. Gerçekten daha iyidir. Ve bu şekilde tamam diyorsunuz. Burada olan şeyin atamasını kaldırıp bunu buraya sürüklüyorsunuz ve işiniz bitiyor. F N S makrosunda da aynı şeyi yapıyorsunuz fakat benim F N S'im üçte. Hangisi ise mesela dört ise dört, bir yapıyorsunuz. Daha sonra sağ düğme, sağ tuş fare olarak ekle, sağ düğme, tıkla, e, ay sağ düğme, evet tıkla ve buraya da, e, buraya da beş yüz gelir fakat bu F N S bunu yüz yapın. Bunu hemen yanması lazım çünkü. Hemen bir saniye olur ve tamam dersiniz. Kapatırsınız bunu. Silelim. Evet. Yani bu şekildeydi arkadaşlar bunlar. Çok kolaydı. Öğretmen gibi konuştum. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Ee, iyi günler yönler diyeceğim de bu. Heh. İyi günler yönler. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay diyeceğim de. Hoşçakalın. Bay bay.